Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve değerli silah arkadaşlarının manevi
Hepinizi saygılarımla selamlayarak başlamak istiyorum. Ben de konuşmama. Diğer sektör İhracatçı Birliği Başkanımız.
Bugün uzay konuşuyoruz. Belki işte başka gezegenlerde hayattan bahsediyoruz. Bir kere oraya naklimizde bile kullanacağımız alet ve edevatta ve araçlarda yine olmazsa olmazımız maden. Ve mutlaka bizim bir şekilde bu ülkemizdeki mevcut olan madenleri ekonomiye ama insan, çevre faktöründe dikkat alarak mutlaka kazandırmamız gerekiyor. Olmazsa olmazımız bu. Maden ve Petrol İşleri Genel Müdürlüğü olarak mevzuatsal anlamda yapacaklarımız neler? Nerelerde takılıyoruz? Biraz önce izin süreçlerinden, ruhsat süreçlerinin edilmesinden bahsetti. Biz bunun neresindeyiz, neresinde olmalıyız konusunda daima yanınızda olduk, olmaya da devam edeceğiz. Bizdeki işlemlerinizi maksimum seviyede hızlandırdık.
Ege Maden İhracatçıları Birliği'mizden 2021 yılında 1121 firmamız ihracat yaptı. Bu firmalarımızın 375 tanesi Afyonlu. EMİB'in üyeleri arasında Afyonlu ihracatçılar olarak ilk sırada yer alıyoruz. Birliğimiz 2022 yılının ilk yarısında 403 milyon dolarlık doğal taş ihracatı gerçekleştirdi. Bu ihracatın 111 milyon dolarlık kısmını Afyonlu ihracatçılarımız gerçekleştirdi. EMİB'in doğal taş ihracatında Afyon %27,5 pay aldı. Afyon'un 111 milyon dolarlık doğal ihracatının 93 milyon dolarlık büyük dilimi işlenmiş ürün ihracatı oldu. Afyon'un toplam doğal taş ihracatında işlenmiş ürünlerin payı %84'e ulaştı.
Ocak-Haziran döneminde geçen yılın aynı ayına göre baktığımızda %19,40 artışla 3 milyar 360 milyar dolarlık bir ihracat gerçekleştirdik. Bunun 1 milyarlık kısmı da doğal taştan oluşuyor malumunuz. Sektör geneline baktığımızda yıl sonu için belirlenen 7 milyar dolarlık bir ihracat öngörümüz var biliyorsunuz. Bu ihracat rakamına ulaşmakta pek Bir sorun görmemekle birlikte bazı sorunlar olduğunu da itiraf etmekte de fayda var. Peki bu rakam acaba sektörümüzün potansiyeli mi? Hayır, bize göre aslında bu rakam sektörümüzün potansiyelinin çok gerisinde. Eğer biz madencilik sektörünün yatırımlarını artırabilirsek ve ihracat rakamlarını da kolaylıkla çift haneli rakamlara çıkartabileceğimize inanıyoruz.